Vlog mu çekiyorsun?
Hı hı.
Ya <laughs> çekme ben öyle.
Keşke bu renk almasaydım. Tuvalet terliği gibi gözüküyor ya. Mor alacaktım. Başkasında mor var diye almadım. Keşke mor alsaydım.
Olsun. Artık çok geç. Annem arayayım da camdan atsın.
Nasıl leş gibi kokmuyor mu leş?
Prim kasmaya çalışmıyorum sen de.
Sen benden prim kasmaya çalışıyorsun. Kova al. Bak ne aldığımızı söyleyebilir miyim?
Ne?
Paramız bir kova 20 liraydı. 39 lira 90 lira olmuş kova. Kek aldık. Bir de krem aldık. Bir de kremalı makarna yapacağız. Yani beni yine obez yapsın. <laughs> Tırnaklarını göster bir.
Mustafa kırdı. Mustafa kırdı.
Kestin mi onu?
Yani kırık mı kalsın?
Sen şey alsın. Zeynep gerçekten mi ya? Çatalla mı alacaksın onu? Eline alsana onu.
Sonra pislenir.
Netlemiyor. Makarna. Aa, saat kaç? Saat 22:29. 31 <gasps> olacaktır, o zaman yapalım. Hani adam utandığı için 32 diyor ya. İzlemediğin için bilmiyorsun o videomu. Diyor biraz daha. <sighs> Bekleyelim. ASMR. ASMR diyordun sen ona değil mi?
Çok güzel olmuş.
Tabii. Asmır. Hadi ya.
Tam pişmiş tam.
Hı. Saat 22. Tövbe estağfurullah. 22 32 12 08 2023. Akşam yemeği keyfi. Yemek çıtır top, çıtır tavuk top. Yanında tavuk göğsü,
Piliç.
<laughs> meze makarna.
Aşık olmak teklifi yasaktır.
O benim de, o benim de. O benim de. İçtin mi?
Hayır. Sen içtin mi?
Yok. Tam içiyordum. Hatırladım.
Burada da aşık penguenler. Rakıya devam. Sağlığımıza. Şimdi korku oyununa geçiyoruz arkadaşlar. Eğer yaşınız çok küçükse ya da gerçekten korkak bir insansanız bizim reactionlarımızı görmeye çekinebilirsiniz. Çok doğal bir durum. Çok sıradan. Saçım
Gözüm acıyor şuraya baktıkça. Bir baksana.
benim acımıyor. Demek ki bağışıklığım gelişti. Tek kişi girmek istemiyorum. Tek kişi mi? Ya mecbur tek kişi gireceğiz.
Ben de gireyim mi telefondan?
Ya zaten buradasın, ne fark edecek?
Doğru. Hı.
Aa başladı. Oğlum bu ne? Ben bu yumurtaları ne yapacağım? Aa 3 30.000 TL çalmıyorum ya. Bula bula bu evi mi buldum gerçekten? Böyle bir evi mi buldum bula bula? Çok çalıyorum ya.
30 bin çalınca mı o korkunç şey çıkacak ki?
Oyun o zaman bitiyor. Oyun o zaman bitiyor.
Hı.
Tek tek alacağım mı gerçekten? Anam. Bak. Ne bileyim ben Zeynep, oynadım mı oyunu? Gel, gelirse gelsin, geleceği varsa göreceği de var.
Evet.
Deli oluyorum. O benim için geliyor. O bu mankenlerde. Malikanede diye okuyacaktım az kalsın.
O mankenlerden biri mi? O zaman olabilir.
Ne bileyim ben.
Niye kızıyorsun?
Olabilir. Hayır, nereden bileyim?
Tamam. Bence manken içinden çıkacak.
Yani bilmiyorum. Onlara sırtını dönme.
Bir şey çıktı.
Bakar mısın? Onlara sırtını dönme diyor. Nasıl dönmeyeyim? Döneceğim. Nasıl
Ne oldu, ben bakmadım. Ne oldu?
Düştüler.
Bir şey mi çıktı?
Ya arkamı döndüm, düştüler.
Çıkmadı mı? Ne korkaksın ya.
Ya Zeynep bakmıyorsun ki. Oynamam o zaman.
Tamam bakıyorum.
Anahtar arkasında mı?
Geldi mi?
Gelmedi herhalde.
Bence geldi kaçtı. Çünkü ses geldi.
Duydum onu.
Neyse.
Ay.
Ya şu salak
Anam. Zeynep ben çok korkuyorum.
Bir çıksak mı?
Bence çıkalım.
Ama görmedik ya. Bir görseydik.
Arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar da eğer 25 abone 25 beğeni gelirse bu videonun devamı, 25 beğeni gelmeyeceği için devamını da çekmeyeceğiz. O yüzden arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beklediğim gibi olmadı. Yüzüne mi gelmesi lazım?
Korkacak mıydı? <laughs> Saçımı atma, saçımı atma, saçımı atma.
Ay korkmadım.
Saat kaç?
8:30.
Ya 8 sabahın köründe sen niye beni kaldırıyorsun?
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte dün kaldığımız geri yoldan devam ediyoruz. Bu yanımda Zeynep var. Gazete parçası olarak yanımda. Hem Mustafa. <laughs> Böyle net görünmüyor.
<laughs> Kameradan mı?
Evet.
Manyaksın.
Nerede ya?
Dön arkana.
Tokam yine mi saçımın arkasında?
Yok. Kıyafetinde kalmış.